Burası ister istemez bulanık çünkü ya uzak mesafe yürüyeyim diye göstereyim diye şey yaptım. Ay ulan özlemişim yayın yapmayı be. Ekrandaki sinek kim? Bilmem, kendininkini mi gördün? Aboneme laf at. Başka bir şey mi demek istedin acaba ya? Ben laf koydum ama eğer hani kötü niyetle yazmadıysan şey yapma, üstüne alınma. Oğlum bak on gündür dinlenmiş bir beyinle karşı karşıya. Dinlenmek dedim hani yoruldum tabii ama hani yayın olarak dinlendim ya. Hani böyle tak tak. Böyle lafı koyduğun gibi reaksiyonu alırsın. O ne demiş lan öyle? İlk ve son insanların kurtarıcısı yüce mükemmel doğunun ve batının fatihi, kuzen ve güneyin koruyucusu, pleblerin gözdesi, Mareşal ilk halife, kudretli orgeneral Tuğkan tüm fantastik herkesin sevgilisi Tuğkan abim hoş geldin. Eyvallah kardeşim. Kupa hoş. Dün aldım. Bak kupanın güzelliğine bak, görüyor musun? Farklı versiyonunu da aldım. Şimdi bu arka plan daha bitmedi. Bu hiçbir şey yapamadım. Bir tek kaplama yaptım. Hatta size dur ışık da açayım. Bu aydınlık kullanmak istediğimiz zaman böyle yaparız ama ben karartıyorum ki şey olsun. Böyle daha ön planda durayım diye. Dün birkaç deneme yaptık. Herkes geldi. Ee, en iyi en iyi şekliyle bu oldu. Bu arada yan oturuyorum. Normalde kameranın açısını biraz değiştirdim. Çok sinirim bozuluyor. Önde ya amına koyayım. Sinirim bozuluyor. Eskiden her bir metre yükselttiğimde dört kilo azalıyordum ya. <laughs> Şimdi aşağı indirdim. Kameraya bakamıyorum. Çok utanıyorum. Siktir edin. Alışırız. Bu ışıkları falan açmayacağım tabii. Normalde şu yerdeki ambiyans aydınlatmalarını istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Daha hueleri de takmadım. Kaloriferin tipi çok çirkin duruyordu. Oraya depresyon battaniyesini koydum. Onun dışında işte Airsoft'lar orada, Cengiz burada, logo orada, daha hiçbir şey yok. İdare edin. Hayırlı olsun abi. Eyvallah arkadaşlar. Neyse çok şükür. Çok şükür atlattım. Yani o kadar ani. Bu ne lan bam güm bam güm. Artık abonelerin veya diğer alertlerin sesini duyabiliyorum. Bana donate atan, bana bit atan, bana host atan her ne bok, hatta birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl kim neyi değiştiriyorsa, kim neyi yeniliyorsa artık duyuyorum. Şu an mesela Pataküte on iki ay üstü abonelerin geldiğini görüyorum. Onu baştan bir söyleyeyim.
Başka da bir bok yapmadım. Şurada ufak bir e, mutfağım var zaten biliyorsunuz. Ondan sonra küçük bir de tuvaletim var. Burada yaşayacağım. Langırt var. Langırtı arkaya koyamadım. E, çirkin durur diye. Kara kara düşünüyorum ne yapacağım diye. Üç güne kapatırsın abi. Yok lan alışırım. Çok kötü oluyor arkadaşlar. Yani birileri bir şey yolluyor. Reaksiyon istiyor. Sen dünyadan haberin yok. Streamlabs'ten bakıyorsun orada birikmiş beş saat geçmiş. O benim çok canımı sıkıyordu. Düzelttim onu. Luniz ne yapıyorsun kardeş? Evet abone sayısı düşmüş. Bayağı düşmüş. dört bin abone gitmiş şerefsizler. Alt tarafı on gün, alt tarafı on gün yoktum ya. on iki bine düşmüş ya. Düşsün düşsün bir şey olmasın. O on iki K'ya az diyorsun. Oğlum on iki K'ya az demiyorum. Diyorum ki dört K düşmüş on günde. Bu normal bir rakam değil. Ev vlogu çekeceğim lan. Tamam çekeceğim size. Ev vlogu da çekeceğim. Bu bura oda çekeyim mi buranın vlogunu? Ekipmanım yenilendi. Bak bir sürü şey geldi buraya. Alev bastı beni oğlum. Ben yayıncılık, stres. Garip bir şey oldu ya. Sanki böyle ilk defa sahneye çıkıyormuşum gibi. Çok garip. Sigarayı bıraktım. Çalışmıyor. Başka ne yenilikler var? <coughs> Bu ne amına? Harbi mi? Yok lan. Ya sigarayı bıraktım da e, bununla alış, alışmaya çalışıyorum şu an. Şunlar hep elektronik sigara. <laughs> Heves ettim. Bizim e, Ahmetlerin falan elinde habire böyle nargile gibi pıtır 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 çekiyorlar. Emcikliyorlar bütün gün. Ulan dedim sigara içiyor musunuz? Yok dediler. E bunu ne kadar içiyorsun? yirmi dört saat. E dedim ben de öyle yapayım bari. En hızlı öldüren sigaralardan. Aa, o da ayrı bir tartışma konusu oğlum. Yani elektronik sigara zararlı mı değil mi? Biri diyor ki işte piyasadaki sigara satışlarından dolayı kötüleniyor.